Evet arkadaşlar, herkese selamlar. E, haftanın hafta sonu testi çözümlerine başlıyorum. Yukarıda verilen farklı renkteki balonlar üzerinde sayılar yazmaktadır. Bu balonlar e, üzerinde yazan sayılara göre küçükten bu büyüğe doğru sırayla patlatacaktır. Şimdi bunları en küçükten büyüğe sıralayabilmemiz için her birinin ondalık gösterimini yaparak karşılaştırabiliriz. Mavi sıfır tam onda dört, sarı için beşte genişletiriz. Şurada biraz yer açalım. beşte genişlettiğimde beş bölü on, bu da sıfır tam onda beş olur. Mavi de sıfır tam onda dörttü. Pembeyi iki ile genişletiyorum. on sekiz bölü on, bu da bir tam onda sekiz olur. Bu beş bölü yediyi de kenarda beşi yediye bölerek ondalık gösterimini yapabiliriz. beşte yedi yok. Buraya bir sıfır, sıfır virgül ellide yedi, yedi defa kırk dokuz çıkardık. on, onda bir defa şeklinde gider. Yani bunu da sıfır tam onda yedi diye yazsak küçük ya da büyüklüğünü anlayabiliriz. Buna göre en küçük ilk patlatacak, yani mavi. Şöyle mavi. Daha sonra sarı sıfır tam onda beş. Sonra sıfır tam onda yedi daha büyüktür kırmızı. Ve en sonda pembe de bir tam onda sekiz en büyük. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkı olur. Evet, ikinci soruyla devam ediyorum. Burada Hakan kalemleri uçucu eklemiş. Bir kalemin uzunluğu on üç bölü altı. Bu panonun bize uzun kenarı sorulmuş. Uzun kenarın uzunluğu hangisi olabilir denmiş. Baktığımızda buraya uzun kenar üst tarafta beş tane kalemin şöyle uzunluğundan az, ancak dört tane kalemin uzunluğundansa fazla. O zaman buradaki beş tane kalemin toplamı, yani beş tane on üç bölü altıyı şöyle toplarsak altmış beş bölü altı desimetre olur. Burada da dört tane kalemin toplamı dört tane on üç bölü altı elli iki bölü altı desimetre olur. Panonun uzunluğu, uzun kenarı bu iki rasyonel sayının arasında olmalıdır. Bütün seçenekleri paydalarını altı yapalım.
A şıkkını üç ile genişletirsem elli bir bölü altı. B'yi iki ile genişletelim. elli sekiz bölü altı. C zaten altı. D'yi de üç ile genişletirsek altmış dokuz bölü altı. Bizim aradığımız elli ikiden büyük, payı altmış beşten küçük olan seçenek Bursa doğru cevap olur. Evet, üçüncü soru. Verilen rasyonel sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayarak aşağıdaki kutulara yazmak istiyoruz. Baştan buna göre üçüncü kutuya yazılacak rasyonel sayı hangisidir denmiş. Şimdi bunların her birinin paydalarını eşitlersek üç, altı, dokuz ve beş. Burada arkadaşlar dokuzun katlarından ilerlediğinizde hem dokuzun hem beşin katı örneğin, bu da doksanda eşitleyebiliriz. Birinciyi otuzla doksan altıya böldüm. İkinciyi on beş ile, üçüncüyü onla ve dördüncüyü de on sekizle genişletiyorum. Buna göre şöyle şurayı temizleyelim. Birincisi eksi otuz bölü doksan. İkinci sayımız eksi yetmiş beş bölü doksan. Üçüncü eksi kırk bölü doksan. Ve dördüncü de eksi yetmiş iki bölü doksan. Şimdi bize bunları en küçüğünü bulacağız. Negatif tam sayılarda mutlak değeri büyük olan en küçüktür. O zaman şu eksi yetmiş beş bölü doksan yani eksi beş bölü altı birinci kutuya gelecek. En küçük. Sonra eksi yetmiş iki bölü doksan yani eksi dört bölü beş ve üçüncü olarak da eksi kırk bölü doksan yani eksi dört bölü dokuz da üçüncü kutuya gelecek. Geriye kalan eksi bir bölü üç de dördüncü kutuya gelir. Üçüncü kutuya gelen sayının eksi dört bölü dokuzun ondalık gösterimi için eksi dörde dördü dokuza böleriz. Şöyle şuraya eksi sıfır virgül kırkta dokuz dört defa otuz altı, yine kırk, yine dört, yani Adana doğru cevap olur.
Dördüncü soru. İrem, Ada, Ela ve Defne sırasıyla sucuklu, karışık, sebzeli ve peynirli olmak üzere eşit büyüklükte pizza siparişi vermişler. Şimdi sucuklu pizzanın onda üçünü e, yemişler. Bu dört arkadaştan hangisinin pizzasında yenmeyen kısım daha fazladır? Şimdi sucuklu pizzanın onda üçü yendiğine göre e, onda ondan yani bütünden çıkarırsak onda yedisi kalmıştır. Yenmeyen kısımdır. Karışık pizza ise beşte ikisi yenmiş. O zaman beşte beşten çıkarırsak beşte üçü kalmış. Sebzeli pizza yirmide yirmiden çıkarırsak yirmide on üçü kalmış. Ve peynirli pizzada dörtte üçten, dörtte dörtten dörtte üçü çıkarırız. dörtte biri kalmış. Yenmeyen kısmı fazla olanı e, sormuş. Bunu arkadaşlar kesirlerin paydalarını eşitleyerek karar verebiliriz. yirmide eşitleriz bunları. Bunu iki ile genişlettim. yirmide on dördü kalmış. Bunu dört ile yirmide on ikisi kalmış. Bu zaten yirmide on üç sebzeli olan. Peynirliyi beş ile genişlettim. yirmide beşi kalmış. Burada en büyük olan yirmide on dört. Yani sucuklu pizzada en fazla oluyor. Sucuklu pizzayı yiyen ise en baştaki şu sorunun ilk kısmından e, İrem olduğunu anlıyoruz. Doğru cevap Adana olur. Evet, beşinci soru. E, dikdörtgenin, dikdörtgen biçimindeki arsanın e, kısa kenarı arkadaşlar iki virgül üç devirli. E, uzun kenarının uzunluğu ise kısa kenarının A bölü B şeklinde rasyonel sayıya çevrilmiş ve en sade halinde pay ve paydanın toplamına eşittir denmiş. Biz bu iki tam onda üçü rasyonel sayıya çevirelim. Sayının tamamı yazılır. Şöyle eksi devretmeyen kısım bölü şu üç içinde bir tane dokuz atıyoruz. Bu da yirmi bir bölü dokuz olur. Bunları üç ile sadeleştirirsek yedi bölü üç olur. İşte bu A bölü B biçiminde yazılışıdır. Buradan A'nın değeri yedi en az. B'nin değeri de üç. O zaman yedi artı üç on metre olur. Uzun kenarın uzunluğu. Bursa doğru cevap.
Altıncı soru. Bu sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı sorulmuş. Bunları alt alta, aynı basamakları alt alta gelecek şekilde yazalım. Şu sekiz yüz yetmiş dokuz, yetmiş dokuz devirli. B iki virgül sekiz devirli. Şöyle sekizleri yazdık. Ve C de iki virgül sekiz yüz yetmiş dokuz, sekiz yüz yetmiş dokuz şeklinde gider. Buraya da basamağı tamamlamak için B'ye bir tane daha sekiz, A ise yetmiş dokuz, yani buraya da yedi yazmalıyız. Şimdi bunları karşılaştırmak için şöyle önce tam kısımlarına bakılır. Tam kısımlarından küçüğü büyüğü anlayamadık. Şöyle arkadaşlar ilk hanelere bakarsak şuraya sekizler e, aynı. Sonra şuraya baktığımızda yüzde birler basamağına yedi, sekiz, sekiz. Buradan B'nin en büyük olduğunu görüyoruz sekiz ile. O zaman şöyle hazırlarsak B en büyük olacak. Bizde küçükten büyüğe sıralanmamış, sıralamamız istenmiş. Bir sonraki basamak için şurada A ile C'yi kıyaslayacağız. Burada yediler aynı. Sonra binde birler basamağında dokuzlar aynı. Ama şuraya baktığımızda A'nın daha küçük olduğunu görüyoruz. A buraya, pardon şurayı şöyle yapalım. Evet, A buraya, C de buraya. Yani en küçük A, sonra C, sonra B. Doğru cevap Bursa olur. Evet arkadaşlar, yedinci soru. Ee, burada şimdi ondalık gösterimi iki tam onda üç devirli olan e, rasyonel sayıyı kesre çevirelim. Yine önce bir kesir çizgisi çekilir. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü üç içinde dokuz. E, yirmi bir bölü dokuz. Bunu en sade haline getirmek için üç ile sadeleştirirsek e, bunun en sade hali yedi bölü üç olur. Şimdi bize payda verilmiş. Şurada payda da eksi üç olacak. Yani şöyle yedi bölü üç eşittir. Pay mavi ok. Şöyle mavi ok koyalım.
Altına da paydası da e, eksi üçü gösterdiği için şu kırmızı okta şuraya da eksi üçü koyalım. Burada yedi bölü üç, eksi üç, yıl mavi e, üçgen bölü eksi üç. Bakın burada eksi var. Dolayısıyla bunun pozitife dönmesi lazım. Çünkü yedi bölü üç pozitif bir rasyonel sayıdır. O zaman mavi yerine eksi yedi gelmelidir ki pozitife dönsün. Eksi ile eksinin artım bölümü artıdır. Bu nedenle doğru cevap Bursa olacaktı. Evet, sekizinci soru. Burada önce bir virgül yirmi yedi devirliği kesre çevirelim. Sayının tamamı yüz yirmi yedi. Şöyle eksi devretmeyen kısım iki ve yedi için, yani çizginin altında iki tane rakam olduğu için iki tane dokuz yazarız. Bu da yüz yirmi altı bölü doksan dokuz olur. Bu A ve B'nin toplamının en az olması için bu kesri en sade hale getirmeliyiz. Bunlar da dokuza bölünürler. Payda on bir olur. yüz yirmi altıyı da dokuza bölersek on dört olur. İşte bu A bölü B'ye eşitmiş. O zaman pay yani A on dört, B de on bir olarak alınır. Bu ikisini toplarsak yirmi beş. Doğru cevap Bursa. Evet. Dokuzuncu soru. Evet, bu soruda da e, yukarıdaki sayı doğrusunda her iki tam sayı arası beş santimetredir denmiş. Kalemin uzunluğu sorulmuş. İki tam sayı arası örneğin şurada sıfır ile bir arası beş santimetredir ve buraya saydığımızda bir, iki, üç, dört birim. Yani dört birim beş santimetreye karşılık geliyorsa arkadaşlar önce bir birimi beş bölü dört santimetre olur diye notumuzu alalım. Daha sonra kalemin uzunluğunun kaç birim olduğunu sayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir birim. Bir birim beş bölü dört olduğuna göre on bir ile beş bölü dördü çarparsak, bunu da geçen yılki bilgilerimizde hatırlayalım. Gizli payda koyuyoruz. Payla pay çarpılır elli beş, payda ile payda çarpılır. elli beş bölü dört santimetre bulunur. E bunu da seçeneklerde ondalık gösterim olarak istediği için elli beşi dörde böleriz.
Şöyle on beş, on beşin içinde dört, üç defa üç kaldı. Buraya bir sıfır atıp virgül atıp devam ediyoruz. otuzda dört, yedi defa çıkardım. Bir sıfır attık. yirmide dört, beş defa on üç virgül yetmiş beş santimetre, yani C şıkkı doğru cevap. onuncu soru. Sinan bir kağıda yukarıdaki sayı doğrusunu çizmiş. Daha sonra şekildeki gibi pergelin sivri ucunu A noktasına koyarak açmış. Ve B noktasından geçecek şekilde bir çember çizmiş. Sayı doğrusu üzerinde ardışık sayılar arası bir birim ve sayı doğrusu üzerindeki sayılar arası eş parçalara ayrılmış. Bize sorulan çemberin sayı doğrusu üzerinde kestiği iki noktaya karşılık gelen sayıların bulunup toplamını istemiş. Öncelikle bu pergelin sivri ucu A'daysa şöyle bakın, şurada bir, iki, üç, dört birimlik bir mesafe açıklık var ki buna çizilecek çemberin yarıçapı deniyor. Dolayısıyla buradan da bir, iki, üç, dört birim sola gidersek çizeceğimiz çemberin diğer kestiği nokta burası olacaktır. Yani şöyle bir çember çizilecektir. Şimdi çemberin, pardon pergelin kestiği nokta sayı doğrusunda şurasıdır ve iki tam sayı arası bir, iki, üç, dört, beş parça. Negatif olduğu için şöyle eksi, paydamızda beş. Tekrar sağdan sola doğru sayarsak bu noktanın eksi iki bölü beş olduğunu buluruz. B noktası da bir tam beşte bir olur arkadaşlar. Bunu da bileşik kesire çevirirsek altı bölü beş olur. Bizden işte bu eksi iki bölü beş ile altı bölü beşi toplamamız istenmiş. Ortak paydayı yazar. Eksi iki artı altı. Paylar payda aynen yazılır. Paylar zıt işaretli olduğu için altıdan iki çıkarılır. dört bölü beş olur C şıkkı. on birinci soru.
Buna göre K L M noktalarına karşılık gelen rasyonel sayılar hangisinde doğru verilmiş olabilir? Arkadaşlar, M noktası iki ile üç arasında olduğu için e, biz bunu anlamak için M noktasının ve diğer e, noktaları tam sayılı kesre çevireceğiz. Şurada on bir bölü sekiz bir tam sekizde üçtür. Ancak M noktası iki tam şeklinde olmalıdır. Bu nedenle A seçeneği elenir. B'de iki tam üçte iki M olabilir. C'de iki tam sekizde üç, bu da olabilir. D'de iki tam onda üç, bu da olabilir. L noktasına baktığımızda e, eksi iki ile eksi bir arasında, yani L noktası eksi bir tam şeklinde yazılmalıdır. Şimdi bakalım. B şıkkında eksi bir tam beşte birdir olabilir. Burada eksi bir tam yedide üç olur. Bu da olabilir. D seçeneği ise bir tam beşte iki, zaten bu pozitif. D seçeneği de elenir. K için de K eksi üç ile dört arasında, yani eksi üç tam şeklinde yazılmalıdır. Baktığımızda bu eksi üç tam, pardon, eksi dört tam, dört kere dört on altı, eksi dört tam bir bölü dört. Bu seçenek de elenir. C şıkkında da eksi üç tam beşte üç olur. Yani doğru cevap C şıkkıdır. on ikinci soru. Buna göre L noktasına karşılık gelen rasyonel sayı kaçtır? Bunun için şu K noktasından şu sarının uzun kenarı, bakın şurada beş bölü altı. Buranın uzunluğu beş bölü altı. Ee, şurası da şurası da L'nin kısa kenarı, yani iki bölü üçtür. Bu L noktasının L noktasına karşılık gelen rasyonel sayıyı bulmamız için eksi dördün üzerine bu beş bölü altı ve iki bölü üçü eklememiz gerekir. Bunu da paydasını iki ile genişletirsem dört bölü altıdır. Yani eksi dördün üzerine beş bölü altı artı dört bölü altı eklersek L noktasını buluruz. Bu da şu ikisini toplarsam dokuz bölü altı olur. Eksi dört L, bunun altına gizli payda yazalım. Artı dokuz bölü altı. Bunu altı ile genişletirim. Eksi yirmi dört bölü altı artı dokuz bölü altı. Bu da eksi on beş bölü altı olur. Bunu da arkadaşlar üç ile sadeleştirirsek eksi on beşi üçe böldüm. Eksi beş, altıyı üçe böldüm. iki. Doğru cevap C şıkkı olur. on üçüncü soru. Emir kendi yaşını hesapladığı gün, yani iki bin yirmi birin onuncu ayında, iki bin on üç yılının on birinci ayında doğan arkadaşının yaşını da hesaplamıştır. Emir'in yaşı aşağıdakilerden hangisidir? Ee, Emir kendi yaşını hesapladığı gün iki bin yirmi birin onuncu ayında. Bakın şuraya baktığınızda iki bin yirmi bir yılı yazılır. Bu payda on iki, bu on ikide on. Neden payda on iki? Çünkü bir yıl on iki ay. E, o, o günün tarihi de onuncu ay olduğu için on ikide on yazılır. Eksi iki bin on üç yılının on birinci ayında doğan arkadaşın yaşı da iki bin on üç tam, paydaya on iki, paya da on bir yazarız. Şimdi bu çıkarma işlemini e, kesirleri bileşik kesre çevirerek yapabiliriz. Ancak sayılar çok büyük. Yani iki bin yirmi bir ile on ikiyi çarpacağız, on ekleyeceğiz falan. Bunun yerine şu tekniği uygulayalım. Geçen yıldan kalma bilgilerimizle. Bu iki bin yirmi bir içerisinden bir tam alırız. Yani burada iki bin yirmi kalır. Bu aldığımız bir tam on ikide on ikidir. Bunu on ikide on ikiye on ikide on eklersek on ikide yirmi iki olur. Yani bundan aldığımız bir tam buna on iki olarak eklenir. Diğerini aynen yazıyoruz. Eksi on bir bölü on iki. Şimdi tamları kendi arasında çıkardığımızda yedi tam kalır. Payda değişmez. yirmi ikiden on bir çıkarırsak on bir olur arkadaşının yaşı. Yani doğru cevap C şıkkı.
on dördüncü soru. Buna göre cisim asıldıktan sonra yaydaki uzama miktarı, yani şurası soru işareti kaçtır? Arkadaşlar burada bu soru işaretiyle şuranın uzunluğunun toplamı karşı tarafa eşittir. Dolayısıyla soru işaretini bulmamız için yedi tam iki bölü üçten dört tam iki bölü beşi çıkarmalıyız. Bunu beş ile, bunu da üç ile genişletirsek yedi tam on beşte on eksi dört tam on beşte altı olur. Tamları çıkardım. yediden dört çıktı. üç tam. Payda aynen yazılır. ondan da altı çıktı. dört olur. C şıkkı. Ve son soru arkadaşlar. Ee, ilk satırda şurada rasyonel sayılarla birleşme özelliği gösterilmiş. Ee, burada bakın şu ikinci yazılan üçgene eşittir. Yani üçgen eksi yedi bölü altıdır. İkincide ise ters eleman özelliği kullanılmış arkadaşlar. Yani üç bölü onla neyi toplarsak sıfır yapardı? Eksi üç bölü on. Yani toplamaya göre tersi. Bu ikisini toplamı sorulmuş. Eksi yedi bölü altı artı eksi üç bölü on. Paydaları otuzda eşitliyorum. Bunu beş ile, bunu da üç ile genişletirsek ortak payda otuz. beş kere eksi yedi eksi otuz beş artı üç kere eksi üç eksi dokuz olur. Eksi işaretler aynı olduğu için topluyorum. Eksi kırk dört bölü otuz ve iki ile sadeleştirirsek eksi yirmi iki bölü on beş cevabına ulaşıyoruz. Evet, bu haftalık test çözümleri bu kadar. Testleri çözen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar, iyi akşamlar, hoşça kalın.